Yeni katılanlar hoş geldiniz. Hmm, a- biraz şey yapalım ya. Sayımız artsın. Sayımız artsın biraz. Hmm, daha iyi olalım. Şu an kaç kişi var? Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Ee, şu an kaç kişiyiz? Sıfır kişiyiz. Hadi bir toplanalım. Evet, bir bakalım kaç kişiyiz şu anda. Evet arkadaşlar, e, bugün Brawl Stars oynayacağız. seksen dört abone olmuşuz. Ee, Sizden abonelik istiyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hmm. Şu an iki kişiyiz. Hemen bir anketimize e, oy atalım. Merhaba Volkan. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, seksen beş abone olmuşuz birden. Hmm, ankete bir ona anketi bir oylayalım. İsmim ne Volkan? Ee, Göktürk.
İsmim ne Volkan? Ee, Gök. Evet, oyunumuza hemen geçelim. yirmi kişi olduk bu arada. E, like'ları arttıralım. E, oylama yapalım. E, e, hemen bir geçelim. Arkadaşlar, e, takım kodu oluşturayım. Takım kodu oluşturayım. E, yirmi sekiz kişi olduk. Bir, birden çoğaldık yani. E, bayağı çoğaldık. Bunu bir yaparsak iyi e, iyi bir görüntüleme yaparız inşallah. Eymen'e selam söyler misin? Eymen kim kardeşim? Hmm. Bir anket anketi bir oylayalım ya. Arkadaşlar anketi bir oylayalım. Hadi arka- anketi bir oylayalım. Kanal niçin açtım derseniz e, oyun oynamak için açtım. Bilgisayardan da arada gireceğim. E, normalde telefondan bir tabletten giriyorum. E, evet, hemen bağlanıyoruz. Evet, on üç kişi olmuşuz. Evet, on üç kişi olmuşuz. Yabancı yazmayın abi. Ben yabancı ne anlayayım ya. Yabancı anlamam. Ne diyorsunuz yani? Hello brother, I love you video. Ne demek istiyorsun ya? Aslan kardeşim. Evet, teşekkürler kardeş. Abi sen Türk müydün? Evet, Türk'üm. Sen? Yok, sıkıntı yok kardeşim ya. Like atmanız önemli. Saçma sapan da ama e, yorumlar yapmayın. Ya sevmiyorum saçma sapan yorum yapanları, atıyorum direkt. Tamam kardeşim, her zaman atacağım kardeşim. Ben Türk'üm. Ben de Türk'üm. Hemen geçelim. Kız ne ya? Kız. Kız ne demek İlhan? Ee, buralarda hava kapalı ya. Yağacak galiba. on iki kişi olduk birden ya. İyi oldu valla. Yayın.
Hadi bir arttıralım yayını ya. Like de atalım. Abi Ali selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. As yazmış. Aleyküm selam. Hadi sen onu al. Sen onu al. on kişi olmuşuz. Hmm, Like dört ama like dört az biraz ya. Biraz şu anketi Abi ya adam niye oradan şey yapıyor ya? X üç yedik ya. Bazla girmeyeceğim abi. Baz olmaz ya. Ne Crow? Harley. Evet, yeni karakterle girdik. dört kişiyiz. Şu an dört kişiyiz. Şöyle göstereyim. Evet. beş like oldu. Teşekkürler bu arada. Abi adamsın. Sen de adamsın. Teşekkürler kardeşim. Hadi dört kişi kaldı. Hadi. Tamam, o bizde. iki kişi olduk. Az azaldık ama ya biraz. Sanki azaldık biraz. Biraz arttıralım ya. İyi, dört kişi olduk. Ee, biraz daha arttırırsak sevinirim. Hadi biraz daha bir yüklenelim yayına. Şu bende. Arkadaşlar kulübüm var ama gelirseniz e, beni sevindi sevindirirsiniz. Kulübüme gelirseniz çok sevinirim. Gelmek isterseniz tabii, zorla, zorla iş olmaz. Yasak. İki kişiye düştük ya. Niye böyle? İki kişiye düştük arkadaşlar. Hmm, Az, azaldık biraz ya. Biraz yükseltelim. Abi biraz yükseltelim ya. Üç kişi olduk.
Tamamdır kardeşim. İki kişi kaldı.
Mommy needs to
Şu bende, şu bende, şu bende. O bende, o bende, o bende, o bende, o bende.
You'd better start behaving.
Şu bende, şu bende, şu bende, şu bende, şu bende. Oley işte bu.
Wait till I tell the kids.
Evet, şu an kulübüme gelebilirsiniz. T R E Sports. Hmm, kulübüm iyi. Gelebilirsiniz. İsteyen gelebilir. İstemeyen gelmez. Aktif ol, kupa kas. E, Toma üç yüz seksen sekiz adı abone olun. E, beni de üye yapmışlar. İyi yani. Çok da kötü değil.
Glitter and glow, this is my show.
Evet, Ali'yi bir kasmam lazım ya. Arkadaşlar otuz bin oluyorum. Yayını biraz arttıralım ya.
Outback roll.
Biraz arttıralım. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmanız yeterli.
Hey, wait for me.
Bir kişi olduk. Abi biraz arttıralım yayını ya. Hadi ya.
What?
Now I'm mad as a tiger. Wanna haunt your dreams.
Abi yazdım mesajı görmediler. Tamam, sıkıntı yok. Gördükleri zaman görsünler. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak.
G'day, you vegan beauty.
Havalar kötü bu arada ya. Kış ayındayız ya. Baya kötü yani. İnşallah düzelir diyorum ama kar da bereket yani. Abi adama dalıyorum hemen ölüyor ya. Kardeşim burada kar yağacak diye gösteriyor hava, hava durumu. İnşallah yağar. Yağarsa güzel olur ya. E, Mersin, Mersin'de misin sen? E, Mersin'de bilmiyorum. Mersin'de yaşamadığım için hava durumu nasıl olduğunu bilmiyorum. İnşallah yağar ya. Dua edelim.
Outback roll, city fool.
İki kişiyiz. Hadi bir e, yayın arttıralım. Hadi bir ankete katılalım. Burada hava kapanıyor ya. Yağacak kar ya galiba. Allah Konya soğuk ya bu aralar. Rüzgarlı bayağı şiddetli. Yani ya kardeşim Mersin e, biraz ak, şey Akdeniz bölgesi olunca e, çok şey olmaz. Yağmur fazla yağmaz. O yüzden yani oraları çok bilmiyorum gitmediğim için. Ama İzmir tarafına gitmiştim bir kere. E, ılıktı ya. Çok soğuk değildi. Buralar çok soğuk. Yani tamam. Güzel. Güzel. Tamam o bende, o bende, o bende, o bende. Tamam aldım onu. Şu bende, şu. Hadi şunu al. Ya ölme ya. Of. Arkadaşlar ya kaybedince üzülüyorum vallahi. Canım sıkılıyor yani bu arada. Böyle yüksek kupa olduğum için üzülüyorum.
Arkadaşlar bin seksen yedilik de bir e, hesabım var. Onu da ver, birine verebilirim. Tam emin değilim ama verebilirim yani isterseniz. Birine satabilirim. İsterseniz eğer. Ee, yani şu anda e, kupa kasıyorum tabii. yirmi dokuz bin iki yüz olacağız. Ee, yayın bu arada iyi ya, iyi geçiyor. Bakalım. Şu anda şu anda iki kişiyiz. Arkadaşlar abi kaç karakter? seksen yedi karakterim oldu. Ee, senin kaç karakterin var? Bu arada abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ee, seksen yedi abone olmuşuz. Ee, biraz daha arttıralım. Ee, artarsa güzel olur. Ee, yayın daha iyi açarız. Daha güzel olur. Hadi bakalım. Oyunumuza başlayalım. Güzel. Şu an bir kişi izliyor. Ee, sabah attığım video yüz yetmiş kişi izlemiş. Biraz daha arttırırsa güzel olur.
Love boss. So do I.
Yo, cici getir.
Yıkadım bunları bak.
Abi benim hesapta altı ne başladım. İyi kardeşim. Yani. Altı hesapta iyi yani. Kötü değil.
Want me? I'm going back.
Ben de tamam. Altı hesapta da oynamaya başladım. İyi. Hayırlı.
Steve, that stings.
Ya yanımda Poco var ama Poco da ölüyor abi ya. Çok yakından ölüyor ya. İkisi de çok kötü yani, ben üzülüyorum. Emz'e gireceğim. Emz'in bu arada altı yüz yirmi dokuz oldu. Ee, bütün kostümleri yok ama yine de bir kostümleri var üç dört tane. Emz'i kaç seviye yapalım? Emz'i on seviye yaptık şu anda. Emz on seviye. Spike. Evet, Spike'la tek hesaplaşmaya gireceğim. Hmm, tek hesaplaşmada pusacağım ya da oynayacağım. Bugün sildim, geri yüklerim. Ee, niye yükledin? Ee, Selamünaleyküm kardeşim. İyi yayınlar. Sana teşekkürler kardeşim. Ee, abi bugün sildim, geri yüklerim. Evet.
Dur azıcık.
Evet, Spike'la pusmam lazım. Spike'la ateş edemem. Abi benim yerimi gördü orada ya. Of. Teşekkürler kardeşim. İyi yayınlar diyen arkadaşımız. altı like olmuş. Hadi biraz daha arttıralım. Hadi arkadaşlar biraz daha. Hadi bak sizler için bir yayın açıyorum. Video atıyorum. Siz de benim için her şeyi yapın. Hadi arkadaşlar sizin gücünüzü göreyim. Arttırın şu like'ları. Şuraya elemem, şuraya elemem, şuraya elemem, şuraya elemem, şuraya elemem. Kas oraya, pus oraya. Tamam. Saçlarım fena almış kardeşim. Teşekkürler. Ee, senin de güzel profilde gördüm. İyi ya. Teşekkürler. Abi bir kişiye düştük ya. Vallahi biraz arttıralım hadi ya. Vallahi biraz arttıralım. Hadi arkadaşlar biraz arttıralım hadi. Ha iki kişi olduk. Ha selam verdim. Teşekkürler. Tamam, kaçıncı olduk? Ee, sıfır kupa hiç kazanamadık. Ee, Spike'la üç hesaplaşmaya gireceğim. Tek de biraz zor oynanıyor ya. Biraz zor oluyor. Hmm. Evet şöyle bir ee, burada hatta yağmur başladı. Ee, gösteremiyorum. Gösteremiyorum yayında olduğum için. O arada ben de içeceğim içeyim. Arkadaşlar vallahi ciğerimiz yanıyor ya. Kuş olmasına rağmen benim ciğerim çok yanıyor. Ee, çok susuyorum ve içecek canım istiyor. O yüzden içmek zorunda kalıyorum. Ee, canım çektiyse de kusura bakmayın. Evet, şu, şu anda yayındayız. Ee, moderatör yapabilirim herkesi. Ya gereksiz e, küfür edenleri atıyorum. Bilginiz olsun. Ya gereksiz yazanları atıyorum abi ben. Gereksiz yazmayın bu ya bu şeye. Chat'e yazmayın yani. Abi arkadaşım gördü, katılmasını söyledim. Tamamdır kardeşim. Teşekkürler. Allah razı olsun. Düşünmen yeterli. Ya yalnız e, biraz adam getirseniz sevinirim ya. İyi olur. Kardeşim katıldı. Abi ben çıkamam oradan. Abi ben çıkamam. Sen öldür onu. Abi yapma ya. Of. Eksi altı yedim ya. Arkadaşlar kupa kaybedince üzülüyor insan ya. İster istemez. Kaçmış kural? Ee, Neyse maskeliyle gireceğim. Hmm, altı like'ımız oldu. Ee, biraz daha arttıralım. Geliyorum. Yok.
Ha?
Hmm. Evet.
Ayağım, ayağım duruverin şurada.
dört kişi kaldık ee, oyunda. dört takım sayısı diyor. Ee,
Silent, deadly, unstoppable.
hadi hadi vur onu, vur onu. Ha işte bu kadar arkadaşlar. Zafer bizim. Ee, aldık. dokuz, dokuz artı dokuz verdi. En azından bir rahatladık. Spike çok kupa ya. Spike sıkıntı. Hmm, yirmi dokuz bin yüz altmış altı kupayız. Ee, arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter mi yoksa biraz daha duralım mı? Ee, siz yorumlara yazabilirsiniz. Şu an yirmi üç dakika olmuş. Ee, daha akşam da şarjım olması lazım. Daha akşam da şarj... Akşam da yayın açacağım. İnşallah açabilirsin, o da vaktim olursa. Ee, sen bilirsin abi yazmış. Anlamadım kardeşim, ne dedin? Ee, nasıl yani? Akşam mı açayım? Yani kap akşam saat kaçta? Ee, kardeşim saat sekiz gibi ya da yedi buçuk gibi açacağım. Şu an saat kaç? on dört kırk üç. üçe gelmiş. Ee, yani herkesi sekizde ya da yedi buçukta bekliyorum. Yayınım olacak. İbrahim Yusuf Adet. Ee, sen ben sana kanalına abone oluyorum. Ee, iyi olur yani. Ee, bir abone ol ya. Bak, e, moderatör et diyorum seni. Seni. İbrahim Yusuf. Tamam abi, katılmaya çalışırım. Teşekkürler kardeşim. Emir hoş geldin. Emir kanalıma abone olur musun? Lütfen ya, rica ediyorum.
Biliyor musun?
Yo.
Hayır, bir şey olmaz.
Yo yo.
Hayır, bir şey olmaz. İyi.
Yo yo.
Olmaz bir şey yok.
Yo.
Ablam da geçen gece.
Hayır yo.
Ha Emir hoş geldin. Seni İbrahim çağırmış. Ee, bu ara ya. Bir şeye bakacağım iki dakika. Ondan sonra geri geri, geri gireceğim yani, merak etmeyin. Ee, seksen sekiz abone olmuşuz. yüz saat önce attığım yüz yetmiş kişi görmüş. Yani iyi olmuş, seksen sekiz abone de iyi olmuşuz yani. Yani kötü değil. Ama ilk açtığımda çoktuk, biraz azaldık gibi sanki. Ee, ya biraz arttıralım ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. E, vaktim kalmadı. İşlerim çıktı biraz. O yüzden kapatmak zorundayım. Bu videoyu yükleyeceğim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Akşam görüşürüz. Akşam mutlaka sekizde yayındayım. Görüşürüz.